İnşallah öyledir. Kim?
Bilmiyorum. Tanımadığım numara. Efendim? Evet, benim. Kim? Ee, evet evet, e, doğru. Öyle mi? Haber verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kim?
Hastaneden aradılar. Asiye teyze kendine gelmiş.
Oh, çok şükür. Hadi gidelim İbrahim.
Zaten hemen yanına almazlar ki Meliha. Uyansa da yoğun bakımdadır hala. Sabah erkenden gideriz ha. Hadi otur.
Bizi çok korkuttun Asiye teyze.
Nasılsın Asiye teyze?
İyiyim çok şükür. Şenol nerede? Gördünüz mü onu? Eve gelmiştir. Görmediniz mi? Eve gelmedi mi yoksa?
Geldi Asiye teyze, geldi.
Beni merak etmedi mi acaba? Sana sormadı mı Meliha?
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Bu kim?
Polis.
Polisin ne işi var burada?
Hatırını sormak için geldim teyze. Bir de birkaç sorum olacak sana. Nasılsın teyzeciğim? İyi misin? Seni bulduklarında baygınmışsın teyze.
İyiyim.
Başını sert zemine çok kötü çarpmışsın. Nasıl düştüğünü hatırlıyor musun?
Başım döndü. Dengemi kaybettim, düştüm.
Kolundan bileziğini kim aldı? Kolundan bileziğini alırken mi ittirdi seni? Bak, komşuların o gece oğlunla kavga ettiğini duymuşlar.
Oğlum değildi. O gece... Şimdi hatırladım. O gece Evime bir adam girdi.
Yabancı bir adam mı?
Evet. Kolumdan bileziği zorla çıkarmak istedi. Ben direnince de itti beni.
Az önce öyle söylememiştin ama.
Kafam çok dağınık. Birden hatırlayamadım.
Asiye teyze, biz seni hırpalayanın, ittirenin oğlun olduğunu biliyoruz.
Oğlum değildi ama.
Bileziği vermek için direnmeseydin bunlar başımıza gelmeyecekti. Umarım gebermezsin. Umarım yakmazsın beni!
Oğlum değildi. Bir evlat anasını döver mi hiç? Senin aklın alıyor mu böyle bir şeyi?
Almıyor. Bir evlat anasını dövmez.
Daha ne o zaman?
Komiserim iyi misiniz? Ne oldu?
Şu yaşlı kadınla konuştum.
Oğlunu yine ele vermedi değil mi?
Oğlum değildi diyor.
Ne yapacağız komiserim?
Adamı burada tutamayız. Çıkar. Ama çıkarmadan önce onu buraya getir.
Baş üstüne komiserim. Baş üstüne.
Suçu Şenol'un üzerine atacak illa. Değil diyorum, inanmıyor.
Asiye teyze. Seni çok iyi anlıyorum. Evlat olduğu için kıyamıyorsun. Ama bir süre içeride yatsaydı aklı başına gelirdi belki.
O içeri girerse ben ölürüm Meliha.
Ama böyle giderse bir gün o seni öldürecek.
İnşallah bu ona bir ders olmuştur Asiye teyze.
İnşallah. Kendim için değil. Onun için.
Ben şimdi serbest miyim?
Serbestsin.
Annen seni kurtardı. Seni ele vermedi. Ama ben çok iyi biliyorum ki anneni o hale sen getirdin.
Ben bir şey yapmadım.
Sözümü kesmeden beni dinle. Şimdilik serbestsin. Ama annenin başına ne gelirse gelsin senden bilirim ona göre. Anladın mı beni? Anladın mı diye sordum.
Anladım.
Güzel. Şimdi serbestsin.
Ulan insan bir yere koymaz mı üç kuruş be? Uf, kaç gündür boğazımdan bir yudum içki geçmedi be! Nereye koydun? Nerede bu paralar ya? Oo, nerede bu paralar ya? Nereye koydun paraları koca karı?
Ne oluyor hanım?
Evi yıkacak galiba.
Nerede bu paralar, nerede?
Allah Allah. Bir şeye çarptı herhalde.
Asiye teyze yanlış yaptı. Burnu sürtecekti biraz içeride.
Çıldıracağım, nerede bu paralar?
Ana yüreği dayanamadı.
Ha?
Yarın hastaneden çıkınca ne olacak bakalım.
Ah Asiye teyze. Bir bıraksa. Ben biliyorum da.
Nereye koydun paraları koca karı?
Belki biraz akıllanmıştır.
Hiç sanmıyorum. Duymuyor musun?
Nereye koydun bu paraları be?
Hadi.
Çorba getirdim sana.
Ay. Ay, sağ ol kızım. Kocan hastaneden aldı eve getirdi. Sen elime ayağıma hizmet ediyorsun. Sizin hakkınızı nasıl öderim ben?
Böyle konuşma ama. Sen bize zor zamanlarımızda az mı arka çıktın? Ahmet'im senin elinde büyüdü. Senin sayende yatılı okulda okuyor. Asiye teyzem. Unutur muyum ben o günleri? Hem ayaklan da senin o meşhur ıspanak böreğinden yapalım birlikte ha?
Börek kolay iş güzel kızım.
Ya Şenol ne zaman gelir acaba?
Gelir herhalde. Hadi soğutmadan çorbanı iç.
Ellerine sağlık güzel kızım.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.